Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber BHOP Pro oynayacağız arkadaşlar. Adını tam düzgün söyleyememiş olabilirim, yorumlara yazarım büyük ihtimal. Bu arada hıçkırık tuttu, o yüzden arada bir sesim gidebilir. Önce bir tanıtım yapayım kısa bir. Böyle bıçaklarım var, aslında bayağı vardı ama hepsini sattım, 99.000 param oldu. Sırf bu video için de şey alacağım. Marketten pardon. Cape. Buradan Türk bayrağımızı da satın aldım. Normalde daha önce alacaktım. Bunu satacak olsak da iki kat ucuza satıyoruz. Neyse, daha önce alacaktım ama sırf bu videoda alayım dedim. Rastgele bir şey açacağım şimdi. Ne açayım, ne açayım, ne açayım. Şöyle bakıyorum. Oyunu tam ezberledim de denmez. Hatta oyunu kötü bile oynuyorum da. <clears throat> Video geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı ve yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir aydır video gelmiyor. Neden gelmiyor? Birincisi Ramazan'da hani video atasım gelmedi. O bilerek gelmedi ama. İkincisi okullar da başlamıştı zaten. Hem ben bir ara çalıştım. İşe gidiyorum arkadaşlar ben bazen. Nedenini söylemeyeceğim. Bazen işe gidiyorum. Okuldan çıktıktan sonra işe gidiyorum. Ben saat 12'de çıkıyoruz arkadaşlar. Bizim normalde iki okul olması lazım. İlkokul ve ortaokul. Fakat ilkokulların yani adını vermeyeyim ya da ilkokulun şeyi yıkıldı. Okulu yıkıldı. Ortaokullarla birleşmek zorunda kaldılar. Yani bu sayede onlar öğlenci, biz sabahçı olduk. Tabii ben saat 6'da gittiğim için okula. Onlar da 12'de gidiyor. Yani biz 12'de çıkıyoruz, onlar giriyor arkadaşlar. Neyse, çok özete geçmeden bu da bitti zaten, çıkalım. Ne açayım, ne açayım, ne açayım. Airdrop açayım. Yani ben bu oyunu hem sohbet ederek hem de oyun oynamak için yükledim. Yorumlarda merak ettiğiniz, yani soru soracağım diyorsunuz. Yani benim merak ettiğim bir şey var. Mesela neyim? Örnek veriyorum, doğum tarihim. Mesela yazın yorumlar, hemen söyleyeyim arkadaşlar. <clears throat> Evet. Bir ayda video gelmesinin sebebi de oydu. Şimdi sürekli video gelecek mi? Zannetmiyorum çünkü biraz ara vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ha, abonelerim de bu arada artmış ben video çekmesem bile. Bu arada hepinize çok çok teşekkür ediyorum abone olduğunuz için. Konuşamıyorum şu an. Bu video kaç dakika olur, kaç dakika olur. Yani şöyle canım sıkıldığında bitiririm videoyu arkadaşlar. Çünkü birazdan yemek de yiyeceğim zaten.
<clears throat> Konuşacak bir şey bulamadım. Normalde çok konuşan bir insanım ama. Evet. Bu arada bu BHOP Pro'nun arkadaşımla beraber de çıkacağım. Çünkü kendisi istedi, çok istiyordu. Benimle de video çek dedi. Bu sefer Murat değil ama. <laughs> Murat değil bu sefer. Adını merak edin ya da boşver. <clears throat> Merak edin derken yanlış anlamıyorsunuz inşallah. O da bu arada TikTok hesabı açacağım. Hatta açtım da söylenebilir ama ismi biraz şey, ismini değiştirebilirsem değiştireceğim. Nasıl düştüm ya? Hayır, girme reklam. Çok güzel. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Şimdi prolara gideceğim. Prolardan bunu açacağım. Çok pro gerçekten. Aa, zıplamadı bak. Tak. <clears throat> Bu arada bu videoya toplamda 4-5 like falan gelirse arkadaşlar, abi duracaktım ya, duracaktım ya. Öldükçe de para geliyormuş bu arada, onu da daha yeni gördüm diyesem daha iyi olur. Neyse. Aa. <clears throat> Arkadaşlar şu an heyecandan oynayamıyorum. Çünkü bayağıdır böyle video çekmeyince bayağı bir garip geldi. Çünkü ben bu oyunları falan oynarken hiç konuşmadan oynamaya çalışırım. <clears throat> Evet, evet. Allah Allah. Neyse. Sinirlenmeyeceğim bu videoda. Şunu açacağım. Bu neymiş? Pro mu açtım, easy mi açtım bilmiyorum. Yani kolay mı? Bilmeyenleriniz için de normal olarak söyledim. Bitti mi? Bu kadar mıydı ya? Düşmedim herhalde. Neyse bunu açayım. Neymiş? Tekrardan söyleyeyim çünkü videoyu sağdıranlarınız oluyor. Kanalıma tekrardan diyorum, abone olup like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi ben çok çok seviyorum. <clears throat> YouTube kanalını bırakacağım mı? Hayır. Bunu bir arkadaş, bir abonemiz bana bir söyledi. Bırakacak mısın dedi. Ben de yok. Ben daha bırakmayı düşünmüyorum dedim. Yetişmeyecek. Yetiştiremem. Evet. Ay. Tak. Tak. Ay yetişti, yetişti. Yetişti ya, yetişti. Tak. Tak. Dur dur dur. Bir saat 31 saniye mi? <laughs> <clears throat> Bu arada video gelecek ama o kadar da çok sık geleceğini zannetmiyorum. Ben videoda mıyım? Evet. Evet, telefon ekranı su oldu şu an. Onu bir silmem lazım. Banyodan yeni çıktım, ayıptır söylemesi. Evet, yani çok daha iyi olduğunu söylenemez. Daha yeni yükledim arkadaşlar ya. Anlayış gösterin ya. Zıplayamadım, zıplayamadım, zıplayamadım. Evet, o zaman bu parkurda da eğer ölürsem videoyu bitireceğim. O yüzden dikkatli oynamaya çalışacağım. Ay, hayır. Tamam, bir daha ölürsem, bir daha ölürsem. Bir daha ölürsem video bitecek arkadaşlar. Bir daha ölürsem video biter. Bir daha, bir daha. Son kez. Bir daha ölürsem videoyu gerçekten bitireceğim. <clears throat> Ben az önce ne dedim bilmiyorum ama <clears throat> çaktırmayın arkadaşlar. <laughs> Z kuşağı. Ya Allah'ım yarabbim ya. Neyse arkadaşlar, çaktırmayın. Evet evet evet, şu an tekte burayı yapıyorum. Of, tekte. Bitti ya, bitti, o yüzden arkadaşlar. Neyse, çaktırmayın. Sandık açabiliyor muyum? Bakayım, açabiliyorsam açayım. Bir tane de videoda açayım diyecektim ya. Kase. Evet. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun o zaman. Hatta şuradan gelmişken bir tane. Oy, videonun şansına çıktı. Arkadaşlar ben stres hakkında zaten çok seviyorum. Bu iyi oldu. Bakalım pahalı bir şey miymiş? Satarız ona göre. Ah. Uy, bayağı pahalı. Dur bakayım, bu da kaç TL? Market. Nerede satılıyor ki? Bu da mı? Bu da mı? Aynen bu da. 140.000 TL. Yani yine iyi bence. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Hepinizi çok çok seviyorum. Abone olanlara teşekkür ediyorum. Bu arada abone olmayan kişinin sayısı 99. %99. Niye ya? <clears throat> Neyse arkadaşlar. Videoma beğenin. Toplam 4 veya 5 beğenide bu videonun yenisi bir daha geliyor arkadaşlar. İkinci bölümü. Bu sefer arkadaşım da gelecek. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.